Saat baya geç olmuş, eve gideyim artık. Ne yapıyorsun ya, önüne baksana.
Bana mı dedin?
Senden başka dengesiz önüne bakmadan yürüyen mi var?
Düzgün konuş benimle.
Konuşmazsam ne olur?
İlayda'yı tanıyor musun sen?
Evet arkadaşım, sen nereden tanıyorsun ayrıca?
He sen o kızsın anladım, yürü benimle.
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Yürü dedim sana.
Ya bıraksana imdat. Ya bırak vallahi öyle demek istememiştim.
Ağzını kapatacağım ben gelene kadar çıt çıkarmayacaksın.
Tamam. Gitti sanırım. Of, nerede şu telefon? Eh, buradaymış. Kanka acil bak.
Kanka ya sen neredesin? Kaç saattir meraktan öldüm burada.
Kanka bana acil yardım etmen lazım.
Ne oldu?
Tanımadığım bir çocuk ilk seni sordu. Sonra da apar topar kolumdan çekiştirerek bir yere getirdi. Elim kolum bağlı, zor yazıyorum. Yardım etmen lazım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kanka sakin ol, konumu at bana, hemen bizimkilere haber veriyorum. Tamam.
Bir şey olmamıştır umarım. Gidip haber vereyim.
Sen çocuk oyuncağı falan sandın sanırım eline telefonu alıp birileriyle konuşmayı.
Kimseyle konuşmadım. Bırak beni gideyim lütfen. Annem babam merak etmiştir. Şimdi gitmem lazım.
Benim sorunum değil, öyle konuşmayacaktın benimle.
İmdat.
Şş, seni burada kimse duymaz.
Bu mu o kız?
Evet reis.
Part two.